Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Anoreksiya nervoza Part 2 ile devam ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Belirtileriyle devam edelim bu videomuzda. Öncelikle diyet, yemek, kalori ve kilo gibi kavramlar hakkında sürekli bir endişeleri vardır. Bu konularda da ayrıca çok bilgililerdir, ayrıntılı bilgileri vardır. Aşırı kilo kaybına rağmen şişman veya aşırı kilolu hissettiklerini sıkça belirtirler. Aynaya baktıkları zaman kendilerini daha kilolu görürler. Ve yani zayıf olduklarına asla inanmazlar. Genellikle beslenme hakkında dediğim gibi kapsamlı ve ayrıntılı bilgileri vardır. Ve bilgilerini, ama bu bilgilerini sağlıklarını korumak amacıyla değil, <clears throat> zayıf olmak, en zayıf olmak amacıyla kullanırlar diyebiliriz. Yani neredeyse birçok besinin kalorisini bilirler. Çünkü bu besinlerin onlara sağlayacağı kaloriden korkarlar. Günlük aldıkları kalori de geçenki videomuzda bahsettiğimiz gibi 500 kaloriye kadar düşebilir. Çok düşük rakamlara, sayılara kadar gelebilir ve bu da çok riskli durumlara yol açabilir. Yanlış veya tehlikeli olan beslenme bilgilerine de sıkı sıkıya bağlı olduklarını söyleyebiliriz. Başlangıçta aç kalamıyorlar aslına bakarsanız ve bu durumda da pişmanlık duyuyorlar. İsteyerek kusma, laksatif kullanımı gibi durumlar bu dönemde ortaya çıkabilmekte. Bunlar da sonrasında başka sağlık problemlerine yol açabilmekte. Başkaları için güzel yemekler yaparlar, mutfakta çok haşır neşir olurlar ancak bunlardan kendileri yemez. Bu da çok dikkat çeken bir belirtidir aslında. Özellikle karbonhidratlı besinleri ve çoğu besin gruplarını yemeyi reddederler. Neden? Özellikle yine karbonhidratlı besinlerin kendilerine kilo aldıracağını düşünürler. Bundan korkarlar ve bu yüzden bu besinleri tamamen elimine etmeye, kendilerinden uzak tutmaya çalışırlar. Aç olduğu halde değilmiş gibi davranır. Hatta zamanla açlık ağrılarından bile zevk alır. Yani öyle bir şey ki bu onun için bir zafermiş gibi gelir. O ağrıyı hissettiğinde evet aç duruyorum, evet zayıflıyorum şeklinde bir hisse kapılır ve sağlığına ne kadar zarar verdiğinin farkında olmaz, bu ona zevk vermeye başlar. Aşırı egzersiz yapar ve zor bir egzersiz programı uygular. Özellikle çok yediğini düşündüğü günler, ki o gün de muhtemelen çok yememiştir. Çok yediğini düşündüğü günler aşırı bir egzersize eğilimi olur. Gerçekten kendine zarar verecek derecede kas kaybına, yüksek oranda kas kaybına sebep olacak derecede egzersiz programları uygularlar. Ve zaten az tüketimleri olduğu için de kaybettikleri enerjiyi yerine koyamazlar. Gerçek anlamda kas kayıpları olur diyebiliriz. Zaten vücut yağ oranları da oldukça düşüktür, tehlikeli derecede düşüktür. Toplu biçimde yemek yemeyi istemezler. Genelde yalnızken yemeği tercih ederler. Bunun sebebi de insanların onları yargılamasından korkarlar, yemeğe zorlamasından korkarlar. Bu yüzden insanlardan uzak yerlerde yemek yemeyi tercih ederler. Peki anoreksiya nervoza dedik, sebeplerinden bahsettik, belirtilerinden bahsettik. Sebep olabileceği hastalıklar, sağlık problemleri neler peki?
Anemi, anormal kalp ritmi veya kalp yetmezliği gibi kardiyovasküler sorunlar, kemik kaybı, osteoporoz, kırık riski, kas kaybı, kas krampları, hipotermi, hipotansiyon, şiddetli dehidratasyon, ödem gibi gibi veya soğuğa karşı intolerans, zayıf konsantrasyon, kas güçsüzlüğü, kuru cilt ve saç, kırılgan saçlar ve tırnaklar, saç dökülmesi gibi. Yani hem fiziksel görüntüyle ilgili problemler hem de vücudumuzla alakalı sağlık problemleri ortaya çıkabilmekte. Anoreksiya nervozanın sonucu olarak yine böbrek taşı oluşabilmekte, şişkinlik, kabızlık gibi problemler, sıvı elektrolit dengesizlikleri oluşabilmekte. Yani hafife alınmaması gereken bir hastalık olduğunu söylemeliyiz kesinlikle. Peki tedavisinde nasıl bir yol izleniyor? Öncelikle bundan bahsedelim. Sonra da nasıl korunulması gerektiği aslında önemli. Bundan bahsetmeliyiz. Yani buna gençlerimizin yakalanmaması temelde bizim amacımız olmalı. Ama hadi yakalandı ve tedavisinde nasıl bir yöntem izleniyor? Buna baktığımızda tedavinin temel amacı vücudu yaşa ve boy uzunluğuna göre normal kiloya getirmek ve normal ve sağlıklı yeme alışkanlıklarını kazandırmak. Bu tabii ki kolay olmuyor. Belli tabuları oluyor. Bunlardan kurtulması lazım. Ve bu yüzden bir ekiple çalışılması gerekiyor. Psikiyatrist, psikolog, doktor, diyetisyen bir arada çalışmalıdır kesinlikle. Tedavisinde multidisipliner bir yaklaşım gerekiyor. Peki biz ne yapıyoruz diye baktığımızda beslenme durumunu öncelikle değerlendiriyoruz. Bu hasta gün içinde ne tüketmiş, ne yapmış, gerçekten günlük aldığı kalori 500 mü 600 mü ne alıyor yani bunu planlıyoruz. Ve kademeli bir artırma yapıyoruz. Çünkü ani artırmalar ona zarar verecektir. Bu da bu sefer farklı problemlere yol açabilecektir. Biz istiyoruz ki daha fazla herhangi bir komplikasyon yaşanmadan enerjisini artıralım, sağlığına kavuşsun. Bu yüzden kademeli bir artırma söz konusu oluyor. Beslenme eğitimi veriliyor. Yani onun için sağlıklı kilonun ne olduğu, yeterli dengeli beslenme ilkeleri, besin seçiminde çeşitliliğin önemi gibi doğru bilgiler aktarılıyor. Yanlış bilgileri doğrularıyla değiştiriliyor. Ve öneriler ve destek çok önemli. Öncelikle kişinin gerçekten güvenini kazanmak önemli. Kilolu olmayacağı güvencesi verilmeli. Çünkü kişinin o an en korktuğu şey zaten kilolu olmak. Bu yüzden bütün bunları yapmış, sağlığını kaybetmiş. O kişiye kilolu olmayacağının güvencesi verilmeli. Sağlıklı beslenerek kilolu değil tam tersi sağlıklı ve fit olacağının güvencesi verilmeli. Kilo artışının çok hızlı olmadığı konusunda yine aynı şekilde güveni kazanılmalı. Yani temelde hastanın güvenini kazanmak önemli bu noktada.
Aslında konumuz bitti ama şunu unutmayalım. Yani buna özellikle değinmek istiyorum. Önceki videomda da değinmiştim. Medya çok fazla güzelliğe değiniyor ve güzelliği zayıflıkla eşit tutuyor. Bu birçok ortamda oluyor ve özellikle medyada oluyor. Bu gençlerimizi yaralıyor, zarar veriyor onlara. Özellikle genç kadınları gerçek anlamda etkiliyor. Kendilerini sevmiyorlar, kendileriyle barışık olamıyorlar ve gerçekten mutsuzlar. Depresyona yatkınlık, anksiyete gibi problemler yaşıyorlar, özgüvensizlik yaşıyorlar ve yine yeme bozuklukları yaşıyorlar. Yeme bozuklukları da buna bağlı olarak çıkıyor. Anoreksiya nervoza olabilir bu, bulimiya nervoza olabilir ya da tıkanırcasına yeme bozukluğu olabilir. Yani birçok yeme problemi var. Obezitenin bir sebebi de yine bu olabilir. Bu düşünceler olabilir. Bu dayatılan güzellik algısı olabilir. Yani bunları yıkmak gerekir. İnsanlara bir şeyi dayatmak doğru değil. Bu onların sağlığıyla, psikolojileriyle oynamak demektir. Buna bir dur denilmesi lazım. Gençlerin daha fazla sağlığıyla oynanmaması gerekiyor. Gerçekten değerli olanın sağlık olduğunun anlatılması gerekiyor. Ve medyanın bu olumsuz etkilerinden uzak tutulmaları gerekiyor. Medyanın daha olumlu ve işe yarar şekilde kullanılması gerekiyor. Güzellik eşittir zayıflıktır veya işte zayıf olmak demek başarılı olmak demektir gibi bir algının insanlara verilmemesi, gençlere verilmemesi gerekiyor. Bu algıdan sıyrılınması ve gerçekten başarılı olmanın azimli olmaya, motivasyona bağlı olduğunun gösterilmesi gerekiyor. Ya da işte güzel olmanın göreceli bir kavram olduğunun gösterilmesi gerekiyor. İnsanlara kimsenin kötü hissettirmeye, değersiz hissettirmeye hakkı yok. Bunu hiçbir gencimiz yaşamamalı. Bu yüzden bu konuya önem verilmeli. Gerçekten medya yararlı şeyler için kullanılmalı diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.